Yeni P doksan geldi abi, onu açıyoruz.
Yeni P doksan mı? Benim bildiğim bu eski P doksan. Yeni P doksan bu olamaz. Yeni yeni nihai setle birlikte eski P doksan geldi benim bildiğim. Doğru mu?
Emin değilim ben.
Senin ben kafana.
Dayı ne diyorsun?
Bakalım bizim Tiger'ın hesabında neler varmış.
Manim
Hesap ince.
Adamda bir tane nihai set varmış ya. Oğlum şansa bala onu çıkartır mıyız acaba? Ne diyorsunuz? Diyor Tiger, Tiger hesabına güveniyor.
ne ya?
Diyor ki abi diyor ben hesabıma güveniyorum. Geçen gün işte bazı kıyafetleri tek atmışım. Aslında nerede o zamana göre yapsak ya. Ha bak buna tek atmış. İnşallah bütün şansını burada götürmemiştir diye düşünüyorum.
Ve hayır.
Bakacağız.
Yok abi ya.
Tiger burada mısın?
Buradayım buradayım.
Ne düşünüyorsun? Yani şimdi sende dört bin, dört bin altı yüz yirmi iki U C ile çıkartabilir miyiz?
Yani ben ben hesabıma güveniyorum.
Dört
Çıkar.
Çıkart, hesabına güveniyorsun, çıkartabilirsin.
Evet,
Zeus sen ne diyorsun bu işe?
Abi ben çıkmayacağına inanıyorum yani.
Nihai setin.
Nihai çıkmaz da silah alırız.
Silah ha ya oğlum silah parça şu anki parça sende parça var mı? Parçacıkla bile ha bir tane parçası vardı herhalde diye düşünüyorum. Yok parça da yok. Ana parça hiç mi yok sende?
yok yok. Hiç yok.
Sıkıntı. Büyük sıkıntı. Evet ne her neyse. Biz videomuza giriş yapalım artık değil mi? Ateş bu mikrofonu görüyorsun değil mi?
Abi Allah. <laughs>
Bunu görüyorsun değil mi Ateş?
Abi şey diyeceğim.
Sana hediye edeceğim.
Abi şey diyeceğim.
Ne diyeceksin?
Abi şey diyeceğim.
Ne diyeceksin?
Müge Anlı kaybolursa, Müge Anlı kaybolursa onu kim bulacak?
Ne?
Bir şey anlayanlar yoruma gelsin lütfen.
Benim beynim. <laughs> Benim beynim durdu artık. Senin bu saçma sapan sorularla birlikte var ya, yemin ederim seni var ya Müge Anlı'yla birlikte gömüyorum oğlum seni. Tamam mı? Benim canımı sıkma.
O zaman bizi kim bulacak?
Oğlum seni İran bulur. Ne bileyim Suriye bulur. Sen Arapsın yani. Irak'ta yaşıyorsun sonuçta. Seni Rusya bulur. Başka oraya kim yakındı la oraya? O tarafa. Biz de bulabiliriz yani.
Abi şey yapan. <laughs>
<laughs> Ne diyorsun oğlum?
Ne yapıyorsun abi?
Ne?
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum? Öyle takılıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Abi ben ekranda bir yakışıklı izliyorum. Ekranda bir tane yakışıklıyı izliyorum.
Ekranda bir tane yakışıklıyı mı izliyor? <laughs> Yakışıklı olmasın o.
Evet abi.
<laughs> Yakışıklıyı izliyor. Ekranda bir tane yakışıklıyı izliyor. Tamam her neyse bu kadar boş yapmamızın bir anlamı yok ve yeter de bu kadar boş yap- yaptık yani iyi yaptık. Biz şimdi videomuza giriş yapalım. Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim, merhaba dostlarım. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün kimin hesabındayız? Bugün Easy Tiger ve yani benim ekibimin hesabındayız. Yani kendisi benim ekibimde olduğu için söylüyorum bu arada. Şu anda kendisinde dört bin altı yüz yirmi iki U C'si duruyor ve yeni nihai seti deneyeceğiz. Bakalım şansı nasılmış, birazdan değerlendireceğiz tabii ki de. Bu U C'nin üzerine bir şeyler eklenir mi bilmiyorum ama bence bir sürpriz gelir. Ne diyorsunuz? Hadi o sürprizi yapalım. Let's go. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi sekiz bin dört yüz yetmiş iki U C'miz oldu. Tabii ki de bu da bitmiyor. Bir özel e, satın almaya da bakacağız. Bir, bir, bir ekleyelim. Bu şu tekliflere bir bekleyelim. Bir bakalım abicim.
Bir dakika. Satın alma hediyesinden iki tane materyalimizi da aldık. Bu çok iyi oldu. Bu bam, bomba gibi oldu. En azından hemen yükseltebiliriz. Bu e, P doksanı da alacağız değil mi? Tiger kardeşim senin dediğine göre. Oo, direkt dört level yapabiliyormuşuz burada.
Evet. Şansımıza materyal dağıtacak.
Tam evet.
Onu ölüm mesajı yap.
Yani inşallah tam tamına şimdi sekiz bin dört yüz yetmiş iki U C'miz duruyor.
Vurma efekti yaparız.
Ben de birazcık destek verdim kardeşimize. Çünkü neden bu desteği verdim? Kendisi bana bir de, bayağı bir destek olduğu için ve sürekli rank kastığı için benim hesabımda ve diğer arkadaşlarla birlikte Fair olsun ve Zeus olsun ve bizim Ateş olsun ki kendisi, kendileri burada değil mi? Çocuklar değil mi arkadaşlar? Buradasınız değil mi?
Buradayız abi.
Yaşıyorum abi.
Allah razı olsun hepinizden.
Yaşıyorum.
Canınızı yerim. Evet. Yeri geldiği zaman onlara da tabii ki de aynısını yapacağız. Ama dediğim gibi yeri geldiği zaman şimdi büyük konuşmanın bir anlamı yok. Şimdi videomuza geçiş yapalım. Şimdi bir nihai sete geçiş yapalım değil mi? Şimdi Bismillah diyelim. Bu muydu?
Evet.
Geçmiyorum. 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 Oyunun sesi bayağı bir çok yalnız. Evet.
İyiymiş ya.
Abi.
Bizim uyan abi setleri.
Yalnız ses güzel bu arada.
Set çok güzel ve motoruyla birlikte sanırım o motor hani mesela e, uçaktan atlıyorsun ya, o senin şeyin oluyor. O neydi onun ismi ya? Oğlum neydi?
Onunla iniyorsun aşağı.
Onunla iniyorsun işe aşağıya yani.
Planör.
O evet, aşağı onunla iniyorsun yani motorla iniyorsun benim bildiğim. Evet, ilk önce bir ödülleri göster yapalım. Geç burayı. Bir, dediğim gibi motor var. Bak dediğim gibi şu şekilde iniyor. Arada güzel iniyor ha. Oğlum yalnız motor da motor yani var ya. Düşünsene bunu var ya. Ay. Evet, ne varmış? İşte yani molotofumuz varmış, bombamız varmış.
Motor değilse.
Dediğim gibi altı x falan varmış. Dediğim gibi bir de bizonu varmış. Bizonu bir bakalım bir. Bizon bu arada yedi seviyeli bir bizon. Şansa bağlı çıkarsa çok
Yalnız abi güzel
Gayet güzel olmuş.
iyi.
güzelmiş.
Oğlum şansa bağlı çıkarsa derken ağzımdan lafa aldın da bu, bu nasıl bir bizon oğlum, daha bir ikinci seviye lan bu. Bu ne böyle?
Aşırı güzel bir
Oha, arkaya bak. Baba baba. Nasıl oynuyor lan? Oğlum bu arada muazzam ha. Ne diyorsunuz?
Tiger abi.
Oy, ne diyorsun baba?
Uf.
Ay.
Gelmiş geçmiş en iyi bizonlardan bir tanesi bence.
En iyi sette.
Şu vurma efekti böyle elektrikli olmasaydı, böyle pembe pembe gözükseydi daha iyiydi. Ama pembe pembe gözükseydi de şimdi bu sefer maskara benzeyecek. Yani pek bu vur, vurma efekti hoşuma gitmedi. Ama kör edebilir yani karşısındaki düşmanı derken burada da parlıyor gördüğünüz gibi.
Aynen.
Temel biçim inceleme hareketini görelim.
Ay.
Oha.
Adamlar ne yapmış?
Abi boş ver P doksan'ı, biz onu mu alsak ya?
<laughs> Bir de şansa bağlı çıkıyormuş. Bak işte.
Çok iyi oldu.
Oo.
Bak ben olsaydım mesela şurayı şöyle yapardım mesela. Hani bu böyle gözüküyor ya. Tam böyle tablet gibi gözüküyor orada mesela. Hani sürekli mesela burada bak göstereceğim. Şuradaki tavırı bir dakika gelsin onu bak şuradaki tavırı o kutunun içinde beklerdim aslında. Tam böyle var ya, bomba gibi olurdu yani. Yine de iyi iyi iyi. Güzel güzel.
Güzel.
Güzel güzel. Setimize bir bakalım. Set nasılmış?
Aynen.
Set nasılmış?
Evet bayağı güzel abi.
Oğlum biz niye burada bir şey...
Of. Set aşırı güzel.
Oğlum illa ki biz o şeyi mi izleyeceğiz ya? Mecbur muyuz bunu izlemeye? Mecburmuşuz.
Adamın benzini bitmiyor ki.
Burada değişik bir tarz var.
Oy.
Oo. Oo.
Bu setten oynanılır ha, biliyor musunuz? Çok ince. Yani ince.
Bu mu ince abi?
Bunun neresi kalın oğlum?
Abi o saçı görmüyor musun sen?
Oğlum bunun saçla ne alakası var? Saç oynuyor ne güzel işte bak.
Oynamaz onun abi.
Yalnız buradaki olayını...
Takmıyor musun?
He bak bu olmayınca bak bu, bu bunu takınca böyle oluyor.
Vallahi
Bak gördünüz mü?
Aklıma değişik şeyler geliyor.
Hmm, Allah Allah.
ne olsun.
Şimdi hazırsak başlayalım. Kendimi şöyle bir sek şöyle bir yukarıya alayım.
Beleşe açıyoruz.
Heh, kendimi şöyle bir yukarıya alayım ki aşağıyı göresiniz diye. Evet, ne yapıyoruz?
Geri dönenlere baktın mı abi?
Efendim? Ha bir de bir de bir de bir de bir de tabii ki de bizim aslında ala, alacağımız, yani bizim alacağımız şeydi P doksan'da değil mi çocuklar?
Geri dönenler.
Ben de ki ben bu P, ben, ben kendi hesabımda da bu P doksan alacağım.
Evet.
Benim beş tane parçam var. Ben onu video haline getirmeyeceğim tabii ki de. Bu videoda göstermeyeceğim. Gerek duymuyorum çünkü. Bu video birazcık uzun süreceği için. Ama dediğim gibi bu da güzel bir P doksan ve ben bunu çoktan beri ben bekliyordum. Yani bayağı bir oldu. İlk başta gelmişti, benim birazcık da bütçem benim cebimde yoktu diye ben çıkartamamıştım. Şimdiden bedava alacağım yani, yengeniz sağ olsun tabii ki de. Yengeniz sağ olsun, tekrardan söylüyorum. Evet, alacağız Allah'ın izniyle. Şimdi yavaştan patlatalım değil mi nihayetinde? İnşallah tek alırız. Hadi bakalım. Let's go.
Bas abi bas.
Bakalım.
Bismillah diyerek
Şu ilk önce şu e, şeylere bir deneyelim değil mi? Şu bedavada şeyleri. Bunlar ne ya?
Olur.
Oğlum bir tane
Bas abi bas.
Bedava.
on kez on kez sıfır U C ne la? Sen şeyi mi aldın?
Bir tane onları.
Sen şeyi mi aldın? O neydi onun ismi? O iki yüz
onluyu aldım.
On vardı ya.
Bedava onlu.
iki onluyu aldın değil mi? Onu bedavaya aldın.
yüz on altı.
Evet.
Anladım, anladım, anladım. Tamam o zaman. Besmele çekerken başlamak istiyorum. Başlatıyoruz. Let's go. bir. Bu benim tarzım. iki üç başla. Let's go.
Gelmedi.
Yani. Ne bu? Lazer mi? Holo, nişanga. Yani.
Yanlış engel.
Evet, şimdi bunu deneyelim. Şeyler verdi sanki. Boya.
Gel.
Bize boyan var mı bu arada?
Boyan var var.
Tamam.
Abi iki tek bir onu yap. Ses geliyor.
İki tekli, iki tekli bir onlu. Bir. Geçmiyorum. İki.
Ne bu? Aynı şeyler. Bir onlu. Yapıştırdım. Oo, materyal verdi.
Materyal geldi güzel.
Güzel, güzel.
Güzel.
Şuradan da küçük materyalimizi alalım. Benim bir tane taktiğim daha var. bir, iki, üç. Onlu yapıştır. Hmm, parça gelmesi.
Oo, çanta geldi.
<laughs> Çok güzel geldi bu arada çanta. Bu arada çantaya bakmadık ha. Güzel bir çantaya benziyor. Güzel, onu aldık. Taktiğim işe yarıyor. Bak gördünüz mü? Taktiğim işe yarıyor yani. Evet. Başka taktik veren var mı?
Oscar'lerde. Ee, abi üç tekli bir onlu.
Yok abi.
Ne?
üç tekli iki onlu.
üç tekli iki onlu mu? Zaten U C bitti. Geçmiş olsun. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Teşekkürler izlediğiniz için. Hoşçakalın. Bay bay. Şaka şaka.
Ben izlediğim ben ben istediğim için değil mi?
bir, iki. Ateş, bence biz o üç tekliyi bir onluya çevirelim mi? Ama gerçi bir yine benim taktiğime geliyor. Sen başka bir taktik ver bana. Ne yapayım ben şimdi?
Abi tekliye üç kez fake at, tamam mı?
He?
Sonradan vur. Sonra bir tane onlu vur.
Ha, tekliye bir vuracağım. Ondan sonra sonra ardından bir tane onluya vuracağım.
Aynen ama ilk tekliye fake at üç kez.
Tamam. bir, iki, üç. Eğer çıkmazsa Ateş bir maldır.
Abi ben hayır.
Onun orada.
Hayır.
Oğlum bundan kurtardın ha. Bundan kurtardın lan. Bir ardından da bir tane onunla dedi. Oğlum kurtardın ondan abi. Hadi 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 iyisin. Hadi hadi hadi. Molotof da geldi. Tamam tamam Ateş tamam. Kendini toparladın lan, bir tane materyal çıkart. <laughs> Değil mi Ateş?
Hayatım, hayatımdaki şansımı şu an kullandım.
<laughs> Evet Zeus, senden bir şeyler alalım. Ama gerçi Zeus'tan geldi. Tiger kendi hesabından bir taktik vermeyi düşünüyor musun canım?
Abi benim normalde bir taktiğim yok. Yani üç kere tekli fake at, bir kere U C yerine gir çık, bir tane onlu vur.
bir, iki, üç. Buraya gir girdim. Buradan çıktım. Bir tane onlu vurdum. Yapıştırdım git. Yapıştırdım yapıştırdım dam üstüne. Yapıştırdım yapıştırdım dam üstüne. Gelmedi. İyiydi.
Chat.
Ben bir şöyle bir şunları bir atayım. Bir. Şunları bir atayım. Bunlar iyi. Yani bu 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 şeyler gitsin ya. Bu ne? Gerçi ilk onluda da bunları işe yarıyor değil mi? Lan bir tane parça vermedi ha.
Evet. Onlara birlikte abi.
altı bine düştük yalnız, iki bin U C'miz gitti. Lan bu ne? Verdin artık onu. Allah belanı versin senin ya. Hele şükür.
O verdi.
Ya verdi de sonunda verdi.
Garantiden verdi de.
Vermeye ben ben de biliyorum verdi.
Ne alabiliyorsun?
Neyse yukarıda ha otuz sekiz e, parça küçük parçamız da birikiyor. elli yapınca bir tane daha oradan alıyoruz. Zaten geri kalanın materyal alacağımızı düşünüyorum değil mi Tiger? Ulan bir de bizon atsa var ya.
Aynen öyle.
İstersen eğer fazla birikirse bizonu da alabiliriz yani. Zaten şu an mesela P doksan'ı alırsak direkt dört seviye yapabiliyorsun. Bizon da güzel. İstersen bizon bizon da alalım.
Evet.
Mantıklı değil mi? Yani en, en iyisi bence silahtır yani.
Olur olur. Mantıklı.
Her her şeklinde mesela materyal kasabiliyorsun diye düşünüyorum yani.
Evet.
Yani.
Royal Pass'ten kasıyorsun.
bir, iki, üç yani.
A G ile alıyorsun.
Yalnız bir nihai seti atması yok mu? Bir nihai setin atması yok mu? Direkt böyle bir onlu basacağım.
Abi sen kendi taktiğini yap.
Abi sen
Tamam.
Abi bence sen bu etkinlik yerinden çık gir.
benim taktiğimi bir daha yapsana.
Etkinlikten çık gir.
Etkinlik. Ne dedin? Etkinlikten çık gir mi dedin?
Evet.
Abi bir taktik var da işe yarar mı?
Tekrar gir sandığa.
Burada tekrar mı gireyim? Bunu alayım da.
Evet.
Bak etkinliğe, etkinliğe iki kere çık gir yapıyorsun. Sonra bir kere satın almaya giriyorsun.
E.
Bir tek tekli bir onlu vuruyorsun çıkıyor.
Oo, buradan da bunu aldık. Güzel.
Oscar abi.
Heh.
Victor kıyafeti gir.
Oğlum yok ya, oğlum bana öyle şeyler denemeyin Allah aşkına, vallahi uğraşamam ha.
Abi gelecek kesin bak kendimden eminim hissettim.
Abi bak bak iki kere nihai seti çık gir yap.
O neydi? Oğlum çok, oğlum bu ne lan? Oğlum vers,
Hadi artık ya.
Benim taktiğimi yapsana bir daha.
Bir tane şansı atsa
versene artık.
Benim
Vallahi var ya.
Abi bak bir taktiği yap bak yüzde yüz geliyor bak.
taktiğimi yapsana bir daha.
Ne diyordu? Ne diyor bizim ergele?
Bak
Zamana göre, kaliteye göre yaparım. Victor, Vic Heh, bunu mu giyeyim?
Victor ol diyordu.
Victor dedik abi.
Yok yok, karakter değiştir.
Victor
Ha, karakteri değiştireyim. Karakteri atölyeden karakter. Nerede Victor?
bıyık tak ona şimdi.
Bıyık var mı ki?
Vardır.
Bıyık yok galiba.
Nereden bulacağım bıyığı sen şimdi sana?
Nasıl? Abi gelecek ama öyle deme bak.
Ben şimdi nasıl, nereden bir bıyık bulacağım ben sana? Bana bir söylesene bir.
Bıyık yok ki hesapta.
Ne bak adam yok diyor.
Olur.
Oğlum sen Ateş, sen iyi misin? İyi olduğunu
abi sallıyor bir yerde.
Abi abi şimdi içmedim.
sütünü içtin mi canım?
Yeni rakı içtim.
Sütünü iç de gel hadi. Oğlum eğer ki bu işe yaramazsa var ya, seni U C niyetine buraya gömerim ben, ben sana söyleyeyim. bir iki üç.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bir tane böyle gömdüm. Ya vermiyor, parçacık vermiyor ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bomba geldi. Ben bombanı senin ya.
Vallahi ya.
Bir tane bizon atsa var ya
Abi bak benim taktiği yap bak ya.
Yine
karlı olacağız da bizon atmıyor bari. Bir bizon at.
Oscar'a bak benim taktiği yap gelecek.
Ne senin taktiğin ne Zeus?
Bak iki kere etkinliğe çık gir yapıyorsun. Bir kere de U C alma yerine sonra bir onlu vuruyorsun geliyor.
Ne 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 ne?
İki kere e, e, şey etkinliğe gir çık gir yap oraya.
Buraya. Yani şu anki nihai setine değil mi?
Aynen.
Gireyim çık yapayım.
Evet evet.
Tamam, bu bir. Bu iki. Şimdi ne yapayım?
U C alma yerine gir.
Girdim. Bir daha mı gireyim çıkayım?
Gir nihai.
Girdim nihaiye.
Bir kere tekli iptal sonra bir onlu vur geliyor.
Too, chat ne diyorsun? Ay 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 ne diyorsun?
Boşu boşuna uğraştın o kadar.
Bomba gibi. Ya var ya, onların arasında sen nasıl başardın da o iki tane boya çıkarttın Zeus?
o.
Helal olsun. Vallahi bravo.
Zeka fışkırayım var ya.
Yemin ederim
Oğlum
Zeka fışkırayım.
bravo. Ben de diyorum ne diyecek? Oraya git, oraya git, çıldıracağım.
bu taktik veriyorum normalde. Tiger'ın hesabı uğursuz.
Uğursuz mu?
Tiger sanırım dünkü destansıya tek attığı için, dünkü destansıya tek attığı için bütün şansını oraya harcamış diye düşünüyorum.
Benim hesabım şanslı ya.
Oscar abi bir şey diyeceğim.
Ne diyeceğim?
Sen abdest aldın mı?
Tövbe estağfurullah, tövbe yarabbi ya Resulallah ya Rabbi ya Resulallah ya.
Hadi ya bari bar dolmadan versin.
Yok, onu mecbur dolduracağız ya.
Şerefsiz çünkü. Ben direkt gümbür gümbür gidiyorum.
Oo güzel.
Lan bir tane daha vereydin ya.
Ya iyi, bir tane daha verseydi iyiydi aslında.
Garanti.
Neyse şu yüz elli olunca da alabiliyoruz bir tane parçacığımız. Şimdi benim bir tane daha taktiğim var. bir iki üç
Yine bomba.
Aha.
dört
Abi hoca bitti.
beş altı yedi.
Sakin.
Verdin gitti.
Abi yedi sekiz iki onda var.
Hadi be.
Ya bari biz ona at, biz ona at.
Bir onlu daha vursana. Bir onlu vur. Bir onlu vur.
Hadi be.
Bir onlu yapıştır. Bir onlu yapıştırabilir.
Bir tane daha parça ver, ne olacak sanki?
Oscar abi galiba Victor
Ya
Yok
aldı.
Allah'ım belanı versin senin ya.
vermiyor.
Son onlu.
Ay.
Ya ver biz onu. Nereden kaldın sen biz o. <laughs> Vermedi. Son bir altmış üçe daha deneyeceğim.
Verdim diye.
An vermedi. Olsun. Biz buradan ne yapıyoruz? Şuradan dönüştürelim değil mi?
Dört parça göz bir materyal.
İki tane dönüştürebiliyoruz.
Güzel bari.
Tamam. Dört tanemiz var şu anda. Piyasada dört tanemiz var. Şimdi biz buradan direkt P doksanımızı alıyoruz değil mi?
Aynen öyle.
Evet.
Tamam. Hadi bakayım.
Oo.
Ay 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 ay.
Baby.
Şimdi senin burada, sen şimdi burada e, toparlayabilirsin aslında, bizonla alabilirsin eğer istersen.
Sen de materyal.
Çünkü neden dersen biraz daha bastıra, bastırarak bak şu alınan ödüller yüz yetmiş dört yazıyor ya. iki yüz elliyi de bir tane daha alabiliyorsun. Zaten şurayı da altmış altıya getirdik. Yani bir tane daha parçacığın kalsın bence şimdilik. Ya bayağı bir materyal çıkarttık.
Yok yok kalsın.
Yani lazım olur istersen bir belki belli bir zamanda sonra bizon çıkartabilirsin kendine. Harika şeylerden buradan da bir şeyler aldık yani, evet. Harika iade fırsatı falan filan diyor.
Oscar abi.
He.
Biraz daha güzellik yapsana abi bize. O kadar yol oldu.
Yaptık ya oğlum.
Biraz daha yap.
Oğlum adam U C'nin yarısını adam attı. Ne güzelliği yapsın adam.
Oğlum ben nasıl yapayım? Bu arada sen sen bu sen bu karakteri giydirdin bu hesaba.
Bana at abi.
Tamam bu Victor hele şu tipine bak. Tamam ben adama sa- şimdi saygı duyuyorum.
<chuckles>
Sen niye bir şeyler yapmıyorsun Ateş kardeşim? Hani nerede senin hücren?
Param yok ya ben.
Ne?
Benim param olsa, benim param olsa abi kendi hesabıma yatırırım.
Oğlum sen Oğlum senin fabrikan var. Irak'ta yaşıyorsun. Sen dolarla çalışıyorsun. Sen daha ne istiyorsun? Biz direkt bunu iki seviye yapıyoruz.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun tabii.
Üç seviye yapıyoruz. Dört seviye yapıyoruz. Beş seviye geliyor mu?
Oy.
Geliyor.
Geliyor.
Hadi bakayım, vurma efekti de gelsin.
Ee,
Hoppala. Hadi bakayım. Bir tane materyalin kaldı.
Altı.
Biraz da boya toparlayacaksın. Ama vurma efektleri ne kadar getirdik. Bence çok güzel. Çok güzel oldu. Güle güle kullan kardeşim Tiger.
on numara oldu. Bebek gibi oldu. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı dediğim gibi.
Motivasyon.
Sizler de buraya kadar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ve sizlere tekrar şu çekilişten bahsediyorum. Son gün, yani bugün son gün. Lütfen sekiz bin yüz ücrelik çekilişlere katılmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bildirimlerinizi tüm yapmayı unutmayınız. Sadece yapmanız gereken tek şey işte son atılan videoların yorumları kısmına I D'nizi bırakmak olacak. Yani gerçekten çok basit. sekiz bin yüz U C'ye bir tane çak, yani takipçimize çekilişini yaptıracağız inşallah Allah'ın izniyle. O da cuma gününe denk geliyor benim bildiğim, değil mi? Bugün ne? Yarın. Yani yarın. Yani, yani yarın son gün. Yani bizim de cumartesi videoyu çekmemiz lazım. Doğru mu? Çünkü yarın bitiyor.
Öyle.
Evet. Siz eğer bu videoyu izliyorsanız lütfen kanala abone olmayı unutmayınız. Canınızı yerim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.